Söyler misin bana sivil itaatsizlik ne demek? Diplomasi cümlesini bir ortadan kaldıralım ne demek? İsyan mı çıkartacaksınız? Ülkeyi mi bölmeye kalkacaksınız? Devlete karşı mı başkaldırışta bulunacaksınız? Nedir? Amacınız nedir? Bunu açıkça söyleyeceksiniz. Öyle şirinlik yaparak, şirin görünmeye çalışarak halkımızı, vatandaşımızı aldatamazsınız, yanıltamazsınız. Bakın, eğer biz çözüm sürecinde samimiyiz. Niçin? Hiçbir anne, hiçbir ana ağlamasın diyoruz. Biz eğer barajı aşamazsak sivil itaatsizlik yaparız diye kimi tehdit ediyorsunuz? Biz öyle tehditlere falan kansaydık bugünlere gelemezdik. Sivil itaatsizlik demek, bu ülkede Diyarbakır'da ben meclis kurarım. Eğer Ankara'daki meclise girmezsen Diyarbakır'daki meclis kurarım demektir. Ülkeyi bölmeye çalışmaktır. Ülkenin siyasi bütünlüğünü bölmeye çalışmaktır. Sınırlarını bölmeye çalışmaktır. Tek vatan vurgusunu, tek bayrak vurgusunu bir kenara bırakmaya çalışmaktır.